Sevgili Bi Yaşamın değerli takipçileri, yeni bir günden hepinize günaydın. Evdeki malzemelerle 3 günde uygun maliyetli karavan yapımı videomuzun ikinci günündeyiz. Şimdi arkamda pompacı <laughs> diyeceğim de yani yanlış anlaşılmasın. <laughs> Yakıt pompası, benzin pompası vesaire gibi yapan Sami Usta diye birine geldim. Arkamda zaten aracı çekiyor. Mazot pompasında bir kaçak vardı. Ona baktıracağım. Oradan elektrikçiye geçeceğim. Elektrik bakımları yapılacak. Sonra perdeler vesaire derken bugün karavanımız inşallah tamamlanacak. Yarın da yola çıkmaya hazır hale geleceğiz. Hadi bakalım neler oluyor, hep birlikte izleyelim, görelim. Yine geldik karargaha. Bakalım yağ kaçağımız, su kaçağımız, bir şey kaçağımız var mı? Şunlar eski olanlar, şu taraf temiz. Herhangi bir mazot, yağ kaçağımız kalmadı. Birazdan elektrikçiye gideceğim. Orada aralara korniş aldım. Camların perdeleri de hazır, şurada yatağın üstünde duruyor. Şimdi o perdeler, şu kornişler, dolap vesaire işlerini elektrikçide halledeceğim. Elektrik işleri yapılırken. O zaman orada görüşürüz. Şimdi elektrikçiye geldim. Elektrikçi de bizim arkadaş Selçuk. Sabah gel demişti ama işte bu mazot pompası daha önemli diye, kaçak var diye onu yaptırdım haliyle. Burası da şu an ana baba günü gibi. Bakalım bize sıra gelene kadar ben diyorum şu ayakları sökeyim. Zaten bu ayaklar öyle çevirince açılıyor. Şu altındaki yükselti yine kalsın. Bu işimizi görecektir. Çünkü tamamen sıfıra sıfır yere oturtursam kapaklar açılırken yere sürtebilir. O yüzden bu yükseltiler benim işime yarayacak. Ben şimdi bu ayakları sökeyim. Kaldırayım dolabı, en azından oraya sabitleyeyim. Ondan önce perde raylarını takayım. Perde aldım böyle ama çok ince çıktı. Yani arka tarafı gözüküyor. Güneşi falan doğru düzgün korumaz diye perdeciyi aradım. Abi dedim bu böyle olmaz. Ama dedim düzgün bir perde yap. Daha kalın bir kumaştan tekrar dikmiş, işte 3-4 gibi hazır olacak dedi. Onun için de tekrar Bursa'ya gidip gelmem gerekecek. Derken yine yoğun bir gün bizi bekliyor. Bir tane boş tüp buldum, en azından doldurduğum zaman depozitosundan da yırtmış oldum o vesileyle. Şöyle ufak bir çaydanlığımız var. Zaten bu yerleşimler bitsin. İçerisi güzelce bir dip köşeye yine bir temizlik yapılacak. Camlar, tavanlar vesaire. Ne var dat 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 ya. Neyse dostlar, burada datlayan biri var. <laughs> Birazdan görüşürüz. Sıra geldi perde montajına. Perde montajından önce tabii korniş montajı yapmak lazım. Ya da ray, artık neyse. Şimdi dostlar ben bu takımı komple bu araba için şöyle perdeleriyle birlikte 280 liraya aldım. İşte burada ikili cam. Tek 3, 5, 7, 9, 10, 12 tane cam kapatacağınızı düşünürsek işte 12 tane perde. Ona göre de altlı üstü ray. Şimdi bu daha uyguna da mal edilebilir aslında. Benim zamanım olmadığı için böyle bir hazır çözüme gittim ama yine bana ekstra iş yükü oluşturacak. Çünkü bak şöyle göstermeye çalışayım. Görüyorsunuz değil mi? Perdeden arka taraf gözüküyor. Çok ince bir kumaş kullanmışlar. İşte şu rayları monte ettikten ve elektrik işlemlerini bitirdikten sonra arabanın gidip bunları değiştireceğim. Ama şimdiden rayları takayım. Bu raylar falan yapı marketlerde muhtemelen vardır diye tahmin ediyorum. Dediğim gibi hani vakti olan, elinden dikiş işi gelen dostlarımız da böyle bir şey yapmak isterlerse kendileri çözebilirler. Zaten veren adam da bunu orijinal boyunda veriyor. Ben şimdi yerine göre kısaltıp uzatacağım ya da işte öyle kullanacağım. Bu büyük cama tam gelecek. Şöyle. O zaman hadi ben başlıyorum işe. İlerlemelere göre tekrar haberleşiriz. Şimdi şu rayları taktım aşağı yukarı. Bir tane perdenin birinde denemelik takayım dedim de. Bu ufak dikmişler ayrıca. Çok esniyor. Esnemese de yarın öteki gün kopması, yırtılması anlamına gelir ayrıca. İyi ki değiştirme kararı almışım, fark etmişim. Bu arada dostlar içerisi sauna gibi, şöyle kendimi göstereyim size. Yani şu üstündeki şeyleri görebiliyorsunuzdur. Kan ter gözyaşı ile karavan yapımımız devam ediyor. Ama bitince güzel olacak inşallah. Bugün bitecek, saat kaç şu anda? 2'yi 10 geçiyor. Şunu bitirip eve gidip bir şeyler yiyip daha sonra Bursa'ya gitmem lazım. İşim çok. Hadi ben devam ediyorum. İkinci günün sonuna geldik. Bugün ekstra <laughs> yorucu geçti. Oradan oraya, oradan oraya. Vallahi şu an ne kadar ne gösterebilirim bilmiyorum ama kısaca anlatayım. Üçüncü günde bağlar bu videoyu, öyle yayınlarım olmazsa. Finalde gündüz vakti daha rahat gösteririm. Şimdi ne yaptık? İşte perdeler takıldı. Şöyle her tarafa gayet güzel oldu. İşte bu dolap şuradan sabitlendi. Öteki taraftan da aynı şekilde. İşte tepelere şöyle ev tipi kornişler taktım. 3 parça. Yani bir arka tarafı tül, bir buraya tül, bir de ön tarafı güneşlik yapıp önde bağlantıyı keseceğiz. Bu tüller hem içeriye işte haşere girmesini engelleyecek hem de Umay'ın yatak üzerine <laughs> çıkmasını. Şimdi gerçi bir iki seferden sonra Umay'ı alıştırırım, eğitirim de. Umay'a da şurası, şu köşeyi ayarlayacağım muhtemelen. Orası, onun da yeri orası olacak. Rahatça işte o da seyahat edebilecek bizimle birlikte. Şimdi öteki evde şöyle bir sebzelik vardı. Bu da lazım olur dedim. Olmazsa işte Tek tek parçalara ayırır. Öyle kullanırım. Şu dolabı da bir şekilde değerlendireceğim. Onu yarın yapacağım. Şimdi yarın sabah bir elektrikçiye gideceğim. Akü lambası yanıyor hafiften. Bir de arada tık tık yapıp marşı zor alabiliyor. Onları da bir baktırayım. Ondan sonra artık işte eşyaları yükleyip bu gece bir de temizlik yapsam iyi olacak aslında ama yani hiç de enerjim kalmadı. Çok da sıcaktı bugün, yoruldum. Ama bir şöyle yerleri, şöyle tavanları bir sileyim istiyorum. Güzel çamaşır suyu da silersem çok kokar da deterjanla falan böyle birkaç şey karıştırıp şöyle bir etrafı sileyim süpüreyim diyorum ya da sabah mı yaparım hiç bilmiyorum. Bir gidelim bakalım hadi. Sevgili Bi Yaşam'ın değerli takipçileri, günaydın. Evdeki malzemelerle 3 günde uygun maliyetli karavan yapımı serimizin 3. günündeyiz. Ama iki video olarak gelecek muhtemelen. Çünkü video kısa oldu. Çok koştum. İşte bayağı uğraştım. Bugün şimdi ne yapıyorum? Arabanın elektrik bakımlarını yaptıracağım. Sonra içine girip detaylı bir temizlik yapacağım arabanın. İşte bu çarşaf marşaf değişecek. Tavanları falan silerim, yerleri silerim. Sonra eşyaları yüklemeden önce Umay'ı bir yıkarım, ilaçlarım, veterinere götürürüm. Sonra gelir eşyaları yükler. Kız arkadaşımı almaya giderim. Bu yolculukta sürpriz konuğumuz var. 3 kişi birden gideceğiz. Bu yolculukta sürpriz bir konuğumuz var. Hadi o zaman güne başlayalım. Elektrik bakımlarımız da yapıldı. Şöyle tepe lambalarımızı da yaptırdım. Şu andaki lamba da çalışmıyordu. O da yapıldı. Aydınlatmalarımız da tamam. Şimdi sıra geldi temizliğe. Bir dakika ama kamyon geldi. Tavanlardan yılların kiri çıkıyor. Ama güzel oluyor. En azından içerisinin kokusu da değişti. Temizlik güzeldir. Şimdi devam edeyim. Bugün artık yani 2,5, yani 2 gün, bu yarım gün olacak. <laughs> Yola çıkmış olacağım birkaç saate kadar. Neyse, bu süreçleri <laughs> izliyor olacağız. Hadi bana kolay gelsin. Dostlar, nasıl oluyor sizce? Güzel iç temizliği yaptım, tavanları, tabanları sildim. Çarşafları değiştirdim. Benim 2 tane tulum vardı. Onları yaydım. Hem toz olmasın, bunların dış yüzeyi korur. Ondan sonra şöyle çekelim hatta biraz. Hem de akşam soğuk olursa ikisini birlikte kullanırız. Burası böyle. Şimdi burası sebzeliği yine <laughs> almaya karar verdim. Tam da buraya oturdu, sıkıştı. Bir yere kayma durumu da olmaz. Yanında dolabımız var. Buraya güneşlik astım ön tarafla bağlantıyı kesmek için.
Ondan sonra şimdi buradaki kornişlere tüller gelecek, bir de arkaya. Yani bu bölmeyi de buradan ayıracağız. Ki dediğim gibi hem sinek böcek o tarafa yatak alanına geçmesin, hem de Humay geçmesin. Vallahi nasıl oluyor dostlar? Böyle bir <laughs> yorumunuzu alın. Bugün 2,5. gün mü desem artık. Yani 3. günün yarısındayız. Ve bu hale geldi. Yani bu bir karavan. <laughs> Adı üstünde eldeki imkanlarla yaptığımız basit bir dönüşüm projesi. Böyle banyo, tuvalet. Zaten daha ilerleyen aşamada da tuvalet istemem ben aracın içinde. Çok uygun bulmuyorum. Bundan sonraki aşamada enerjim işte daha önceki videolardan bilen biliyor zaten. Güneş enerji panellerim var biliyorsun çanta şeklinde. Oradan işte su ihtiyacını, duş ihtiyacını da yine daha önceki videolarda anlattım. Duş torbasından karşılamaya çalışacağım. Hadi şimdi Efe geldi. Efe'cim buradayım. Ne yapıyorsun? Oo, formamızı giymişsin.
Evet.
Çok yakışmış.
Video mu çekiyor?
Evet.
Merhaba.
<laughs> Sonra?
Merhaba.
Merhaba. Herkese merhaba.
Herkese merhaba.
Şimdi ne yapacağız? Efe ile birlikte biz Umay'ı yıkacağız.
Evet.
Sonra sen veterinere götürürsün, bir dış parazit aşısını yaptırırsın, tamam.
Tamam.
Yola çıkmaya hazır hale gelmişsin. Nasıl olmuş içerisi?
Çok güzel olmuş perdeler.
Bak ön tarafa falan. Perde merde buraya da sebzelik koydum.
Nasıl yatak? Güzel mi? Adam hani yaptı ya.
Ha, güzel işte, şu alttaki boşluğa bir tane tahta sıkıştırdım. Daha iyi oldu. Şimdi malzemeleri dolduruyorum. Hadi neyse dostlar, biz işimize devam edelim. Saat kaç? 12. Bir saat sonra yola <laughs> çıkmaya hazır halde olmam lazım.
Buraya şarkı ekleyeceksin herhalde.
Vallahi bilmiyorum, yaparız işte. <laughs> Kızım, sen aşılarında mı oldun? İç dış parazitinde mi yapıldı? He? Keyfin yerine geldi mi? <laughs> Evet Efe'cim, biz yola çıkmaya hazırız değil mi?
Evet. Görüşürüz.
Özleyeceğim mi? Gerçi geldi bizi.
15 gün içinde.
<laughs> Özlemem diyor. <laughs> Dostum bak Umay şimdiden hazır vallahi. Gel bir Umay'ı bağlayalım bakalım şöyle içeri ne yapıyor. Benim bakalım.
Oo, bağlamaya gerek yok.
Aa, dün Yok, direkt yatağa çıkar oradan.
Hayır değil mi? Hemen yatar.
Şu şeyi, şunu bak şöyle yatay koy oraya.
Demire bağlayayım mı? Gel.
Damacanalar tutsun. Yok oraya değil, Umay'ı buraya gel. Al. Şu dolabı içeri ileri doğru it. Heh. Tamam.
Bunu buraya mı alayım?
Heh, Umay'ı da şuraya bağla, şu demire.
Tamam.
Evet dostlar, yani tam yerleşemedik artık. Misafirim geliyor. Onu aldıktan sonra gittiğimiz yerde yerleşeceğiz. İpini kısa tut, yani şu bölgeye yatacak şekilde olsun. Kızım. Tuttuk tuttuk, bağlanacağım. Neyse dostlar, hadi görüşürüz. <laughs> Evet dostlar, 2,5 günde karavana dönüşümüzü tamamladık. Umay kızımı da aldım şu an zaten. Bakıyor oradan, dur göstereyim şöyle. Kızım. İyi mi, sevdin mi? Buraya gelme kızım ama senin yerin arkada aşkım. Şimdi yakıt aldı. Hem arabanın ne kadar yaktığını hesaplayacağım. Öyle yoldayız. Kamp yerimize ulaşınca ondan sonra daha detaylı bilgi vereceğim. Ortalık zaten daha çarşamba pazarı gibi yerleşemedik. Artık kamp alanında görüşürüz. Tabii kızımı da susuz bırakmamak lazım değil mi dostlar? Biz arada su içiyoruz. <laughs> Onu da artık direkt damacanın dibine tasını koydum. Oradan basar basar doldurur içiririz. Tabii dediğim gibi yerleşince her şey daha sistematik olacak. Daha güzel olacak. Ben de çok heyecanlıyım. Vallahi siz heyecanlı mısınız bilmiyorum ama enteresan olaylarla karşılaşacağız gibi. Hadi görüşürüz dostlar. Yolculuğumuz başladı. Şimdi Yıldıztepe taraflarında işte Mudanya'ya geçtikten sonra bir yerlerdeyiz. Şöyle bir yerde mola verelim dedik. Umay'cım da tuvaletini yapsın. Etrafı kokluyor. Böyle bir manzaraya karşı durduk. Bir şeyler yiyeceğiz şimdi. Ondan sonra yolumuza devam edeceğiz. Bakalım ilk gece için konaklayacak nasıl bir yer bulacağız. Hadi videonun devamında görüşmek üzere. Ben bu karavan işini şimdiden sevdim abi. 5 dakikada yemekler hazır, hemen dolaptan çıkarttık. <laughs> Manzaraya karşı gerçi yan çeksem arabayı direkt manzarayı da görür müydük? Önümüzde duvar var. Neyse. Burada zaten böyle bir ufaktan karnımızı doyurup yola devam edeceğiz. Yani şimdilik her şey güzel. Değil mi kız? <laughs>
Deminkileri çekmedim acaba.
İnşallah çekmişim. <laughs>
Hı.
Buradan bir şey lazım olsa almak, neyse her şeyimiz var. Diyeceğim de. Çek etrafı çek. <laughs> Umay geri git kızım. Geri git.
Umay geç.
Hayır. Yılan Gibi sıyrılıyoruz oralardan vallahi.
Evet, çeşme suyu gibi gerçekten.
Hı?
Çeşme suyu gibi.
Nasıl?
Su. Ay İsmail, şemsiyelerini açarken gir artık ne olur bir yere.
Dostlar nazara geldik galiba ilk günden ya. Camımızdan içeri dal girdi. Alırız bir geçmiş olsunuzu, ne diyeyim. Evet, dalı kesiyoruz ki içeriden çıkartalım. <laughs> Ha gayret. Olacak, helal sana be. <laughs> Of. Acil çıkıştan giriş yaptık, yok. Ha, aynen <laughs> dostlar.
Geçmiş olsun.
Camımıza giren dalı kestik. Şimdi birazdan şu camı kırıntılarını bir temizleriz. Nazarlık olsun be, ne yapalım. <laughs> Kamp alanımıza geldik. Biliyorsunuz biraz vukuatlı geldik. Selamun aleyküm dedik. Camı patlattık. Neyse, Uma'ya yer hazırladım. Mamasını suyunu yanına koydum. Keyfi yerinde. Manzarası güzel. Biz de biraz karavanın içini topladık, işte temizledik cam kırıklarını. Biraz yerleşmeye çalıştık. Eşyalarımızı yerleştirdik. Şöyle içeride neler oldu neler bitti göstereyim ben size. Burada aynamız var. Gerçi göbeğim gözüküyor, kusura bakmayın. Buraya bir zaten perde asmıştık biliyorsunuz. Şuraya bir benim çadırda kullandığım çadır içi organizatör diye bir şey var. Benim mesleğin farklı bir versiyonu. Onu astık. Buraya işte bir şeyler koyacağız ıvır zıvır. Burada havlularımız, polarımız var. Dolap. İşte damacana suyumuz. Burası yatağımız. Buraya da bir tül astık. İşte burayı kapatacağız gece yatarken. Bir de arka tarafa astık. Camlar, kapılar açıkken de hani içeriye sinek böcek girmesin diye. Bu arada manzaramızı görmek ister misiniz? Şöyle zaten sabah günaydın açılışını buradan yapacağım size. Şimdi burası da böyle. Gidelim bir de arka tarafa bakalım. Birazdan duş alacağız mesela. Şimdi duş torbasını doldurdu. Buraya güneşe doğru astık, ısınıyor. Ilınmış da yeterli zaten. Buraya ufak böyle ayrı bir masa, normal bir masam var. Bunu da masaya devşirdik. Birazdan çay demleyeceğiz. Şu arka tarafı da göstereyim. Şuraya o daha önceki videolarda gördüğünüz dolabı yan çevirip kasa yaptım. Böyle içine ıvır zıvır eşyaları koydum. Burada nelerimiz var?
Bir damacana daha su, işte Umay'ın maması. Şuraya bir askı gibi bir şey yapıp işte diş macunu, fırçası, işte sıvı sabun vesaire gibi şeyler var. Temizlik maddeleri genellikle. İşte burada sandalye, arkada Umay'ın kalan maması. Dibe doğru da işte mangaldır, ateş yüzüsü, ızgaradır, ıvır zıvır şeyler var. Burada da tüpümüz var. Genel olarak şu an hani bütün ihtiyaçlarımızı karşılayabilecek seviyede. Tabii eksikler var mı? İlla ki var. Onları da işte bu keşif turunda tespit edip bir sonraki asıl uzun tura çıkarken ekleyip gerekli düzenlemeler yapıp ona göre yolumuza devam edeceğiz. İlk günden <laughs> maceralarla başladık dostlar. O yüzden kanala hala abone değilseniz abone olup bildirim zillerini açmayı unutmayın. Bu arada katıl butonumuz da açıldı. Katıldan da destek olmak isteyen dostlarımız varsa onunla da ilgili bir anlatım videosu çekeceğim yakın zamanda. İşte bu ara biliyorsunuz çok koşturma içerisindeydim. Onu da anlatacağım nedir ne değildir, nasıl oluyordur, hangi amacı hizmet ediyor gibi başlıklar altında. Karavanın da maliyet videosunu da merak ediyorsanız o da gelecek. Hepsi gelecek. Zamanla işte bizi takip etmeye devam edin. Bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere. Hepiniz kendinize iyi bakın dostlar. Hoşça kalın.